Bak, sayemde dünyan aydınlandı.
Bu kadar kolay olacağını bilseydim kendim yapardım. Karanlıkta kalmazdım.
O kadar kolay değil. Tek başına yapamıyorsun, görüyorsun. Boynum çok kötü ya.
Hadi geç içeri bakayım.
Türkan ne biçim vurdun ya? Kanıyor ya.
Tamam otur şöyle bir bakayım. Şuralarda bir merhem olacaktı bulabilirsen.
Boş ver merhemi. Ben boynumu oynatamıyorum.
Ama Somer açılmış burası. Temizleyip bir yara bandı yapıştırmak lazım. Kötü olmuş.
Neresi kötü olmuş?
Burası.
Burası mı?
Evet.
Çok kanıyor mu?
Biraz.
Diner şimdi. Sen dokundun ya. Ama boynumu kıpırdatamıyorum gerçekten.
Tamam çıkar üstünü de biraz ovayım.
Sahiden mi?
Sahiden.
Bak şimdiden rahatlamaya başladım. Ağrısı azalıyor. Türkan, eğer sen elini benden çekersen biz iyileşemeyiz. Sen bensiz yapamıyorsun. Ben de sensiz yapamıyorum.
Çocuğumuzla birlikte mutlu bir aile olmayı deneyemez miyiz? İzin ver bana. İkinizi de alayım kanatlarımın altına. Baştan başlayalım.
Baştan mı? O umutlu Türkan'dan bahsediyorsun sen. Hayalleri olan, evliliğe, aşka inanan Türkan'dan.
Beni de bu aşka inandıran, hayal kurdurtan Türkan.
Seni de inandırmıştı. Çünkü sevginin her kapıyı açacağına inanıyordu. Çok sevmişti. Yüreğine işlemişti.
Sen benim son durağımsın. Ocağımsın. Türkan, hayatımın sonuna kadar aşık kalacağım tek kadın sensin.
Somer.
Evli olabiliriz. Ama ben senin kocan değilim. Olmayacağım da.
Evli olabiliriz. Ama artık senin karın değilim.
Sen de benim soyadımı taşıyabilirsin. Ama karım değilsin. Olmayacaksın da.
Birbirimizi çok sevmiş olabiliriz. Çocuğumuzun babası olabilirsin. Ama asla kocam olmayacaksın.
Ben birazdan bu evden çıkacağım. Ne zaman dönerim bilmem. Dönersem de sana değil, eşyalarımı değiştirmek için dönerim.
Bitti. Git şimdi.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.